Arkadaşlar merhaba. Bugün size Pavillo markasının kışlık uyku tulumunun tanıtımını yapmaya çalışacağım. Pavillo markası ülkemizde yeni yeni tercih edilen bir marka ve bu uyku tulumunun YouTube'da çok fazla videosunun olduğunu göremedim. Böyle bir eksiklik olduğunu fark edince aldığımız zaman tanıtımını yapma fikri aklımda oluştu. Şimdi size uyku tulumunun özelliklerinden bahsedeceğim. Ardından açıp kontrol edeceğiz. Bu uyku tulumu -17 dereceye kadar ekstrem şartlarda hayatta kalmanızı sağlıyor. Öyle söylüyorlar firma. -1 derece limit derecesi, yani -1 derecede zor bir şekilde uyuyabileceğinizi söylüyorlar. 4 derecede ise konforlu bir şekilde, rahat bir şekilde uyuyabileceğinizi söylemiş firma. Paket ağırlığı, yani şu şekilde çanta ağırlığı 1.8 kilogram. Gayet ideal. Yani -17 ekstrem derecesine göre gayet ideal bir ağırlık. Ölçülerinden bahsetmek gerekirse bu bir mumya tipi uyku tulumu. 80 derece baş, 80 santim baş ölçüsü var. 55 santim ayak ucu ölçüsü var. Ve 2.30 ise uzunluk. Yani 2.30 yeterli bir uzunluk. Ama eğer cenin pozisyonunda daha çok uyuyanlar, uyumayı tercih edenler için mumya tipi uyku tulumları biraz dar gelebilir. Benim gibi düz, çok fazla hareket etmeyen insanlar için mumya tipi gayet ideal bir uyku tulumu tercihi olur. Şöyle bir açalım bakalım fermuarı nasıl. Renk olarak gri vardı. Başka bir renk göremedim. Şöyle gösterelim. Şöyle kalınlık göstermek gerekirse yaklaşık 5 santime yakın bir kalınlık var. Bu fermuar tipi iki tarafta da açılıp kapanabilir. Gerek ayak ucundan olsun, gerek baş kısmından açılıp kapanabilir fermuar yapmışlar. Gayet güzel, mantıklı. Genelde bu fermuarlarda insanlar sıkıntı yaşıyor. Neden sıkıntı yaşıyor? Çünkü fermuarları direkt dikkat etmeden çektirdikleri zaman şuralardaki kumaş yırtılma yapıyor. Yırtılma yaptıktan sonra içindeki elyaf malzeme dağılmaya başladıktan sonra bu uyku tulumu çöp. Çünkü hiçbir şekilde bunun deforme olmaması gerekiyor. Konforlu bir şekilde kullanım isteyen insanlar bu konuya özellikle dikkat etmesi lazım.
Şöyle bir serelim. Bakıyoruz. İçinde şurada bir cüzdan, telefon koyma yeri var. Gayet güzel yapılmış. Cırt cırtlı. Ayrıyeten sadece ağız ve yüzün açık kalması için boğma ipi koyulmuş. Bakıyoruz şöyle. Boğumu daraltmak için hoş bir görüntü. Renk olarak çok güzel. Dikiş yerlerine baktığım zaman ise şöyle göstereyim. Gayet güzel gözüküyor. Biz bu uyku tulumunu Eskişehir ve çevresinde Eylül, Ekim, Kasım, Şubat sonu, Mart başlangıcı ve Mayıs'a kadar kullanmayı düşünüyoruz. Genelde dediğim aylarda buralarda hava sıcaklığı 1 derece, eksi 1, eksi 2 derece o aralıklarda değişiyor. Bazen duruma göre 10 derecelere yaklaşıyor. Bazen eksi 8, eksi 9 derecelere yaklaşıyor. Biz bu uyku tulumunu bu amaçla aldığımız için daha ekstrem derecesi yüksek olanlardan bir şey tercih etmedik. Ve fiyat olarak da muadillerine göre eğer dedikleri konforlu sağlıyorsa bence çok iyi. Yani tam bir fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyoruz. Tabii kullanmadık. Yeni aldık daha. İlk fırsatta kullanacağız. Dediğim gibi eksi 17, eksi 20 derecesindeki uyku tulumları genelde 1000 liradan başlıyor. Daha bilindik markalar. Pavillo markası hem uyku tulumunda hem çadırda yeni yeni insanlar tarafından tercih edilen bir ürün olduğu için fiyatlarını uygun tutuyorlar. Bence gayet mantıklı bir yönelim. Çünkü pazarda yer edinmek kolay değil. Özellikle kış kampı zor bir alan. Yani insanlar rakım 2000 metre rakıma Uludağ'a çıkıyor. Örnek veriyorum. 1000 metrede gölet kenarında kamp yapıyor. Yani hani oralarda mağdur olmamak için ekipmanların iyi olması gerekiyor. Yola çıktığımız ekipmanlara güvenmemiz gerekiyor. Çünkü yani her şey olabilir. Ne kadar dikkat etsek de yanımıza malzemelerimizi ona göre tedarik etsek de beklenmeyen olaylar olabilir. O yüzden bu tarz ürünlerin Önceden kullanılıp ekstrem derecelerine bilinip ondan sonra daha rahat kullanılabilir ama önceden mutlaka denemek gerekiyor. Çünkü sonuçta ne olursa olsun bu bir elyaf malzemeden yapılıyor. Yani kalkıp da eksi 10, eksi 15 dereceye direktman gidip lades demenin bir mantığı yok. Yani bunu konforlu bir şekilde kaç derecede kullandığımızı tespit edip ona göre hareket etmek daha mantıklı. Bakıyorum bize göre bu fiyatta ve kalitede 10 numara bir ürün olduğunu düşünüyoruz. Eşimle beraber kullanacağız. Ona da aynı üründen aldık. Fiyat olarak ise bu ürün Koçtaş'ta en uygun Koçtaş'ta gözüküyordu. Koçtaş'ta 420 TL idi. Eksi 1, eksi 4 Hiberhide modeli. Bunun 3 derece ile 5 derece arası olan Pavillo uyku tulumu ise 330 TL civarında olması lazım. Yani bize biraz daha karasal iklimde olduğumuz için eksi derecesi daha iyi bir ürün olması gerektiğini düşünerek bu ürünü tercih ettik. Dediğim gibi zaten biz şişme yatak üstünde kullanıyoruz bu ürünü. Bazen hava sıcaklığına göre çadırımızda soba yakma durumumuz da oluyor. Yani kullanarak test edip ona göre diğer önlemlerimizi de alacağımızı düşünüyorum. Şöyle bir içine girip kontrol edelim. Yani içerideki rahatlık ölçü durumu nasıl? Şöyle. Ölçü olarak ayak kısmı çok yani harekete ihtiyaç olmayan bir yer. El kısmına gelirsek yani eli yana uzatma, açma gibi bir durum söz konusu değil. Yani içeride en geniş olduğu kısım yanlara uzattığımız kısım. Yani şöyle düşünelim. Yaklaşık benim vücut enim 80 santim anca. Yani cenin pozisyonu bu çadırda kolay kolay almak mümkün değil içinde. Yani mumya tipli çadırların genel özelliği düz. Kullanıma daha uygun bir çadır tiplemesi, uyku tulumu tiplemesi.
Ben de düz yatıyorum genel çadırda. Cenin pozisyonunu tercih etmiyorum. Benim için mumya tipi çok ideal ama cenin pozisyonunda uyuyanlar, rahat edenler için geniş açılan battaniye tipli uyku tulumları tercih ederlerse daha iyi olur. Ama düz yatan insanlar için gayet ideal bir uyku tulumu. Kalite, kalınlık açısından dediğim gibi bence yeterli bir kalınlık var. Bu ürünün yani -5, -6 derecelerde limit dahilinde uyuyanabileceğini düşünüyorum. Ama -15, -17'ler tabii üşütecektir. Eğer 4-5 derecelerde, yani 0 dereceye kadar çok rahat uyunacağını düşünüyorum. Çünkü kalınlık olarak gayet güzel gözüküyor. Malzemenin yapısı, dikiş aralıkları da iyi. Elyaf kolay kolay dağılmaz. Genel olarak güzel bir ürün olduğunu düşünüyoruz. Ve fiyat olarak bize yeterince performansı. Arkadaşlar, biz bu ürünleri, bu tarz ürünleri alıp videolarını çekmeye devam edeceğiz. Videolarını çekerken sizin bize destek olmanız da önemli. Nasıl destek olacağınızı sorarsanız videoları beğenmeniz, kanala abone olmanız bizim için önemli. Eğer bu koşulları sağlarsanız bizim destek olmuş olursunuz. Biz de elimizden geldiğince bu tarz ürünlerin tanıtımını, merak edilen konuları cevaplamaya çalışırız. Desteğiniz için teşekkürler. Başka bir tanıtımda görüşmek üzere.